Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda 1.2 litrelik PureTech motorların motor içinde çalışan kayışı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Eğer Citroën, Peugeot veya Opel sahibi arkadaşınız varsa bu videoyu ona göndermeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bize destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün size otomobil dünyasında son yıllarda en çok konuşulan konulardan birini anlatacağım. Stellantis'in yani PSA grubun 1.2 PureTech motorlarında kullanılan yağ içinde çalışan triger kayış sistemi. Yani bir triger kayışı düşünün ama bu kayış motorun dışında değil, yağın içinde dönüyor. Kulağa modern, teknolojik ve mantıklı geliyor olabilir ama gelin görün ki gerçekler bu kadar pürüzsüz değil. Fakat bu video Citroën, Peugeot, Opel araçlarını gömme videosu değil, sadece bilgilendirme yapıyoruz. Onu da şimdiden belirtmiş olayım. Peki bu motorun üretilmesindeki amaç neydi? Kısaca ondan bahsetmemiz gerekirse Stellantis grubu yani Peugeot, Citroën, Opel ve DS gibi markaların çatı şirketi bu sistemi motorun daha sessiz çalışması ve daha az sürtünme ile yakıt tasarrufu sağlaması için geliştirdi. Yani beklenti bu yöndeydi. Islak kayış yani wet belt teknolojisi ilk bakışta birçok avantaja sahipti. Avantajlar ise sürtünme daha azdı, yani verimlilik yüksekti. Kayış dış ortamdan izole olduğu için daha az kirleniyordu. Sessiz çalıştığı için de kullanıcı konforunu arttırıyordu. Bunun yanı sıra daha az bakım ihtiyacı olduğunu düşünülüyordu. Motorun daha kompakt tasarlanmasına olanak sağlıyordu. Yani mühendisler bu sistemi kağıt üzerinde oldukça mantıklı bir teknoloji olarak sunuyordu. Ancak teoride güzel olan bu sistem uygulamada ciddi sorunlara yol açtı. Triger kayışı zamanla yağla temas ettikçe şişiyor, lif lif çözülmeye başlıyor. Kopan parçalar motorun yağ kanallarına karışıyor. Özellikle yağ filtresi ve yağ pompası tıkanıyor. Bu da beraberinde yağ basıncının düşmesine, turbo ve krank milinde hasarlara, hatta komple motor arızalarına neden olabiliyor. Kimi kullanıcılar triger kayışı yüzünden motoru 80.000 kilometrede dağıttığını söyleyebiliyor. Tabi bunların hepsi bir iddia. Araştırmalarım sonucunda ulaştığım bilgiler. Sizler de deneyimlerinizi bu videonun altındaki yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Peki hangi motorlar etkilendi? Bunu sorduğunuzda ise bu sorunlar özellikle 2013-2022 yılları arasında üretilen modelleri kapsıyor. 1.2 litrelik PureTech motorun 110 beygir ve 130 beygir versiyonlarında yoğun şekilde görülüyor. Bu motor ise genellikle Peugeot tarafında 208, 2008, 308, 3008 ve 5008 modellerinde yer alıyor. Citroën tarafında C3, C4, C4 Cactus modellerinde oluyor. Opel tarafında Corsa, Crossland, Mokka'da, DS tarafında ise DS3 Crossback modellerinde bulunuyor. Peki kullanıcılar bunun önüne geçmek için neler yapıyorlar? Kısaca ondan da bahsetmemiz gerekirse.
Bu motora sahip olan binlerce kullanıcı garanti bitmeden kayışı değiştirmek zorunda kalıyorlar. Kimi motoru komple yenilemek zorunda kalıyor. Avrupa'da da bazı ülkelerde toplu davalar açılmış durumda. Fransa, İspanya, Belçika gibi yerlerde Stellantis bazı kullanıcılara geri ödeme bile yapmışlar. Hatta yetkili servisler bile artık eskiden 180 bin kilometre olarak önerilen triger kayışı değişimini 60 bin ile 80 bin kilometreye çektiğini de söylüyorlar. Siz de bu araçlardan birine sahipsiniz ve bu konuda yaptığınız herhangi bir çalışma varsa bunları da yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Çözüm noktasına geçtiğimizde ise bu sorunun ardından Stellantis sonunda önemli bir değişikliğe gitti. Yeni nesil 1.2 PureTech motorlarda triger kayışı yerine zincir sistemine geçildi. Ayrıca motor bloğu, turbo, yağ kanalları gibi parçalar yeniden tasarlandı. Kayışla ilgili sorunlar minimuma indirildi. Çözüm olarak üretilen modeller ise 2023 ve sonrası üretilen modellerde bulunuyor. Bunun yanı sıra 136 beygirlik hafif hibrit versiyonlarında yine zincirli kayışa geçildiği paylaşılıyor ve bazı yeni model serilerinde ise artık zincirli sistem kullanılıyor. Bunun yanı sıra aracınız kayışla mı zincirle mi çalışıyor bunu öğrenmek için ise şasi numarasıyla servisten teyit ettirebilirsiniz. Araç 2023 model ve sonrası ise özellikle 136 beygir ise büyük ihtimalle zincirlidir. Bunun yanı sıra açıp motorun üst kısmına baktırmak başka bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Servis kayıtları varsa değişim yapılmış mı kontrol edebilirsiniz. Ya da motorun kodunu öğrenip üretim yılını karşılaştırabilirsiniz. Tabii en garanti yöntem servise sormak. Servis zaten bununla ilgili size bilgilendirme yapacaktır. Ve ayrıca 136 beygirlik eğer hafif hibrit modeli kullanıyorsanız o da yine zincirli olduğu garanti olan modeller arasında. Sonuç itibariyle 1.2 PureTech motorlu bir araç almayı düşünüyorsanız mutlaka motorun triger kayış geçmişine bakın. Değişim yapıldı mı? Hangi kilometrede yapıldı? Ya da mümkünse zincirli versiyona yönelin. Çünkü triger kayışı öyle ucuz bir maliyete sahip değil. Yani 3-5 bin lirayla kurtulabileceğiniz bir maliyeti yok. Komple motor yeniletmeye kadar varan bir süreci sizlerle paylaşıyoruz. Sonuç itibariyle kağıt üzerinde mühendisler çok iyi bir motor ürettiklerini düşünseler de uzun süreli kullanıma geçildiğinde ortaya çıkan ürün bu beklentiyi karşılamamış gibi görünüyor. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Stellantis grubuna ait bir aracınız var mı? Ya da kayışı yağ içinde çalışan bir arabaya sahip misiniz? İyi veya kötü deneyimleriniz varsa da bunları da yine yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Ve bu videoyu da kötüleme olarak algılamayın. Sadece piyasadaki paylaşılan bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Bu videomuzda sizlerle 1.2 PureTech motorlar hakkında bilgiler paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.